Karım buraları yıkıyor. Çocukların dediğine göre şizofren bir kadın gelmiş, buraya işemiş. Şizofren diye ünü var. Şizofrenin neyin yarattığı belli, toksoplazma. Bunların kölelerinden biri. Gelmiş buraya, köşemize işemiş çocukların dediğine göre. Onları yakalayacağım, sonra söyleteceğim. Düşünsene, <laughs> cadıları kendileri gelip işiyor sürekli kendileri yerine. Allah'ım yarabbim. <laughs> Öyle bir şeytanlar var mı be? Güzel yık canım, çünkü o bir büyü. O bir büyü, güzel yıka. Çocuklar, kim yaptı onu oraya gördünüz mü? Kim?
Teyze geldi.
İki tane kadın mı geldi? Oraya bir çömeldiler, işediler ha? Şunlar mı? O değil mi?
Normal
Şizofren dediğiniz, şizofren diye bir ünü mü var?
Bilmiyorum ya. Kadın valla açtı içeri, bastık oradan sonra şuraya çıktı, bir de buraya içeri.
Ha. Başka yere de mi işedi?
Bir buraya işedi, sonra geldi buraya işedi. Diğeri de işedi.
Allah'ım Allah'ım yarabbim.
Yok değil galiba. Kapalı bir tane kadın.
Tamam canım, sağ olun.